Kanser nedeniyle radyoterapi gören hastalarımızın en sık sorularından biri hem tedavi sürecinde hem de tedaviler tamamlandıktan sonra cinsel yaşamın devam edip edemeyeceğidir. Genç hastalarımızda özellikle kemoterapi, radyoterapi süreçlerinde üreme ile ilgili problemler yaşanabileceği için bazen tedavilerden önce bunların önlemlerini almalarını da öneririz kendilerine. Erkeklerde sperm, kadınlarda da yumurta dondurulması şeklinde. Bunun dışında tedavi süreçlerinde ve erken dönemde tedaviler bittikten sonraki altı ay içerisinde gebelik olmamasını öneririz. Çünkü aldıkları yoğun tedaviler nedeniyle bu gebeliklerin düşükle sonuçlanma riski vardır. Bunlara dikkat etmek koşuluyla hem erkek hem de kadın hastalarımızda herhangi bir özellik belirtmedikçe hekimleriniz cinsel yaşam güvenle devam edebilir. Bazen jinekolojik kanserler nedeniyle tedavi alan hastalarımızda vajinal kuruluk gibi sıkıntılar oluşabileceği için bunlarla ilgili destek ürünlerle beraber de cinsel yaşamın devamı söz konusudur. Bu konuda çekinmemelerini, ihtiyaç duyduklarında da ilgili hekimleriyle paylaşmalarını öneririz.